Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, herkese merhaba.
Bugün Kızma Birader oynuyoruz değil mi baba?
Evet, bugün birlikte Kızma Birader oynayacağız Aybige ile. Peki Aybige, oyunun kurallarından da arkadaşlarımıza bahsedelim mi oynamaya başlamadan?
Evet arkadaşlar, ilk olarak bunda normalde 4 kişi lazım ama evde 3 kişiyiz diye biz de 2 kişi çekiyoruz. Bir de bu
Evet, baba kız Kızma Birader oynayacağız değil mi?
Evet.
Tamamdır. Şimdi yavaş yavaş oyun alanımıza geçelim.
Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi mutfağa geçtik ve babamla Kızma Biraderimizi oynayacağız.
Evet Aybige, şimdi oyunumuza başlıyoruz. İlk önce biraz önce kurallarda anlattığım gibi ne yapmamız gerekiyor? İlk önce birimizin 6 atması gerekiyor değil mi? 6 atana kadar hızlıca zar atalım şimdi. At bakalım kızım.
2
2 geldi. Ben deneyeyim. 4 geldi.
4.
Bir daha dene. Bir daha at. 1 geldi. Şimdi sıra bende. Ben deneyeyim. Ben de 1 attım.
İkimiz 1.
Evet, ikimiz de 1 attık. At bakalım. 4 geldi. Ben atayım. 3. Şimdi bir daha sen at. 2. Bir daha ben atayım. 5. Sen at bakalım şimdi.
Yaklaştın.
Evet. Sen de 4 attın. Ben de 4 attım. At bakalım. 6 attı Aybige. Aybige 6 atıp oyuna başlıyor.
<laughs>
Şimdi ben hala 6 atmaya çalışacağım. 1 attım ben.
Devlet şansı kazandı.
Evet, evet. Şimdi sen devam ediyorsun oynamaya. At bakalım zarı bir tane.
2
Evet. 2 yuvarlak ileri götür bakalım.
1 2.
Evet. Şimdi ben tekrar zar atıyorum. Ben hala 6 atamadım ya.
Sen de <laughs> çok komiksin.
<laughs> Evet, at bakalım şimdi. 3 attın.
1 2 3.
Evet, aferin. Şimdi ben atıyorum. Yine 3 attım ben. Yine atamadım.
<laughs> Ya hiçbir şey atamayacak mısın?
Devam et bakalım. <laughs> Evet. 5 oyna bakalım şimdi.
1 2 3 4 5.
Yok, o sarıya gelecek. Sarı kutuya gelecek. Şuradaki. Bu.
Buradaydım değil mi?
Evet, buraya geleceksin kızım.
1 2 3 4
Evet, bu sarı kutuya.
5.
Evet. Şimdi ben atıyorum.
Güvenmiyorum.
Ay, ben yine 6 atamadım ya.
Ne zaman başlayacaksın artık?
Ta 6 atana kadar beklemem lazım. Şimdi sıra sende, at bakalım.
Umarım aldım. <laughs>
5. Hadi say bakalım 5 tane.
1 2 3, 4, 5.
Aferin. Şimdi yine sıra bende.
Ben turumu bitirmek üzereyim.
Evet, ben yine atamadım 6'yı. Oyna bakalım. Bakalım kaç gelecek Aybige.
Ya arkadaşlar yalnız ben turu buradan yavaş yavaş buradan geleceğim ve ben ilk piyonumu bitirmiş olurum.
2. İyi, hadi bakalım. Şimdi 2 oyna.
1, 2.
Evet, şimdi yine ben atıyorum. Ay, ben yine 6 atamadım ya.
Benden yardım alamazsın.
<laughs> Evet.
Böyle de istediğin sayı yapamazsın.
Evet, doğru. O zaman hile yapmış oluruz değil mi?
Evet, 5.
5 oyna bakalım şimdi.
1, 2, 3, 4, 5.
Evet. Evet, şimdi ben atıyorum yine.
Ben turumu bitirmek üzereyim.
Aa, ben yine atamadım. Yine 2 geldi.
Ben turum...
Aybige çok önde gidiyor. 2 attı. Evet, 2 oyna.
1, 2,
Yok, şuradaydın kızım. Buradaydın. Heh, şimdi 2 oyna.
1, 2.
Yok, şöyle. Bulunduğun kareyi saymayacağım. Bir sonrakinden başlıyorsun. 1, 2.
Ya baba ben senden çok önden gidiyorum.
Evet, çok önce gidiyorsun sen. Ben ne yapacağım acaba? Bak yine 4 attım ben. Devam et bakalım. Aybige mi kazanacak yoksa bu oyunu? 3 at, 3 oyna bakalım.
1, 2, 3.
Evet. Evet, şimdi yine ben atayım.
Baba ben senden çok önden gidiyorum.
Aa, ben yine 2 attım ya. Oyna bakalım.
2'den böyle atsaydım tam 6 gelirdi.
Evet.
1.
Aybige 1 attı. 1 oyna bakalım. Evet. Şimdi yine ben atayım. Ay, yine 2 geldi bana.
Bu ne şansı ya?
Ay, çok şanssızım değil mi?
<laughs> Ben çok şanslıyım.
5 attı Aybige.
1, 1, 2,
Yok, şuradasın kızım. 1, 2 diye saymaya devam edeceğim.
1,
Oradan değil, bir sonrakinden 2 diye. Ha, 1.
1, 2.
Yok, şöyle kızım. Bak, buradasın ya. 1, 2, 3, 4, 5.
Baba ben turumu tamamlamak zor.
Evet, senin de artık 6 atman gerekiyor. Ben yine 5 attım. Oyna bakalım sen kaç atacaksın? 1 attı Aybige. Bir tane ilerle. Evet. Şimdi yine ben atıyorum. Ay, yine ben 3 attım.
Bu ne şans?
Ben bir türlü başlayamadım oyuna değil mi Aybige?
3.
3.
1, 2, 3.
Evet.
Ya ben turumu tamamlamak...
Ay, ben yine 5 attım. Hep 5 atıyorum.
Baba.
Bir türlü 6 atamadım.
Baba o zaman sen madem bu kadar istiyorsun şuradan oynayacaksın 6 gelince. Biraz çabuk olur.
Evet kızım.
Sen bir de buradan ben daha neredeyim?
Evet, sen neredeyse turu bitirdin. 5 attı Aybige.
1, 2, 3, 4.
Yok, buraya çıkacaksın artık. 3 burası. 3.
Bak şurası kızım. 3 burası bak. 3, 4, 5 buraya gelecek. Artık onu güvenli yere koyuyorsun o pulunu.
1, 2,
Yok, yanlış yerden saydın kızım. Beni dinle. Bak buradaydın sen. Burada 1, 2, 3, 4, 5. Koy bakalım.
1, 1, 2, 3, 4.
Yok, burasıydı kızım. Burası. Heh. 5 buradasın. Tamam. Şimdi sen de 6 atmayı bekleyeceksin artık. Ben yine 2 attım.
Ben turumu tamamladım çünkü.
Evet, bir tanesini tamamladın sen. 3 attın.
Devlet şansı kazandım.
Aa, 6 attım. Yaşasın.
Ben
Artık çıkıyorum.
önden gidiyorum ama.
Evet. Sen de 6 atmayı bekleyeceksin şimdi. Ben 3 oynuyorum. 1, 2, 3.
4.
Aybige 4 attı. Şimdi ben atıyorum.
Yaklaştım ama.
2, 1, 2. Aybige de 2 attı. Şimdi ben bir daha atıyorum. Ben de 2 attım.
Gene.
1, 2.
Özür.
Ve 6 attı Aybige. Aferin Aybige'ye.
Buradayım.
Evet, çıkart bakalım onu Aybige. İkinci pulunu da çıkarttı.
Ben eğer bunu bitirirsem benim size bir şey diyebilir miyim arkadaşlar?
Ben 1 attım. 1.
Ben bunu bitirirsem benim hile yaptığıma hiç kimse inanmaz.
<laughs> Evet, hile yapmıyoruz çünkü, değil mi? Sen de at bakalım. 4 geldi.
4.
Oyna bakalım 4.
1, 2, 3, 4.
Evet, aferin. Şimdi sıra bende. 1 attım ben yine. Ben çok yavaş gidiyorum ya.
Ben hızlı gidiyorum.
Evet, Aybige çok hızlı gidiyor.
Ben neredeyse ikinci taşıma geçtim. Yani ikinci taştayım.
Evet, at bakalım.
Bu ne?
5 attı Aybige.
Çok şanslıyım ya.
Kocaman attı.
1, 2, 3, 4, 5.
Evet, aferin kızıma. Şimdi ben atıyorum. 2 attım ben.
Çok yavaş, çok yavaşım ben.
Ay, ben çok yavaş yavaş gidiyorum, değil mi kızım?
Ben neredeyim baksana.
Evet, Aybige çok önde. Bakın arkadaşlar, göstereyim size. Bir tane pulunu attı bile.
1.
Şimdi bir attı. Yok, ters yöne gittin kızım. Evet, buraya geldi Aybige. Şimdi devam ediyoruz yine oyuna. Şimdi ben atıyorum. 3 attı.
Çok şanslısın.
1, 2, 3. Ben çok yavaş gidiyorum, değil mi?
Çok şanslı.
4 attı Aybige.
4.
Oyna bakalım 4.
1, 2, 3, 4.
Aferin kızıma. Şimdi ben atıyorum. 3 attım ben de.
Çok şanslısın.
Aybige, benim yerime 3 oynayabilir misin oradan?
Peki. Buradan mı?
Ha, o tarafa doğru gideceksin kızım. Böyle gidiyor ya.
3 oyna.
1, 2, 3.
Evet. Teşekkür ederim benim yerime de oynadığın için.
Çünkü senin kolun
Şimdi sen atacaksın. Bir attı Aybige. Oyna bakalım bir.
Senin kolun yetişmiyor diye ben oynuyorum.
Evet.
Benim kolum her yere yetişiyor.
Evet.
Buraya bile yetişiyor. Kaç attım ya?
Şimdi ben atıyorum. 2.
Ya baba ben hangi sayıdaydım unuttum ya.
1, 2. Ben de oraya geldim.
Baba ben hangi sayıdaydım unuttum bir.
Buradasın zaten kızım. At bakalım şimdi. At bakalım kaç gelecek.
Bir.
1 geldi. Bir daha oyna bakalım. Şimdi ben atıyorum. 4. Şimdi ben 4 oynayayım. 1, 2, 3, 4. At bakalım şimdi kızım, sıra sende. 6 attı. Peki şimdi 6 ilerleyecek misin? Bir tane pulunu çıkartacak mısın? Hangisini yapmak istersin?
Çıkartmayacağım.
Çıkartmayacaksın mı?
Hı. Ölüyorum.
Peki o zaman ona 6 oynatalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Evet, aferin benim kızıma. Evet, şimdi Aybige'nin 6'sından sonra devam ediyorum. Ben atıyorum. 2 geldi.
Ne kadar şanslısın.
Evet. 1, 2.
Baba neden gittin oradan?
Oynadım kızım. Hakkımı oynadım çünkü. Şimdi sen at bakalım.
4.
4 geldi. Oyna bakalım 4.
1, 2, 3, 4.
4. Evet. Şimdi yine ben atıyorum. 3 attı.
Çok şanslısın.
Evet. 1, 2, 3. Bence sen çok şanslısın. At bakalım şimdi sıra sen.
Ben şanssız dedim. Şanslı değil.
Evet.
3.
Aybige 3 attı. 3 oyna bakalım kızım.
1, 2.
Bir tane daha ilerleyeceğim. Evet. Şimdi ben atıyorum. 1 attım ben.
Çok şanslısın.
Ay çok yavaş gidiyorum ben ya. 1. Şimdi sen oyna bakalım. Aybige de 1 attı. Bir tane ilerle. Hemen ben de atıyorum.
Ama ben çok şanslıyım.
Ben 2 attım. Evet, Aybige çok şanslı. 1, 2. Evet, şimdi sen atıyorsun yine Aybige.
4.
4 oyna bakalım. Evet, şimdi sıra bende. 3 attım ben de.
Benden bir sayı eksik.
1, 2, 3. Evet, şimdi sen oynuyorsun yine Aybige. 6 attı. Peki çıkacak mısın? İlerleyecek misin?
Piyon mu çıkartacaksın, ilerleyecek misin?
İlerleyeceğim.
Bence piyon çıkart.
İlerleyeceğim.
Çünkü artık o piyonunun girmesine çok az kaldı. O bu sefer 6 atmayı beklersin sürekli kızım.
Tamam.
Evet, onu yeşil noktaya koyuyoruz. Evet. Bence çok güzel bir hareket yaptım. 5.
Ben buraya gelince mi onu oynatacağım?
1, 2, 3, 4, 5. Yok, onu istediğin zaman oynatabilirsin.
Yok, ben yine de oraya geldikten sonra oynatacağım ben.
Peki. At bakalım şimdi. Kaç geldi? 3. 3 oyna bakalım. 1, 2, 3. Say, arkadaşların da öğrensin aynı zamanda kızım.
3 adım gittim.
Evet. Ben yine 1 attım.
Çok şanslısın.
Ben bunu girdim ama. Bak, bir taneyle girdim. İlk piyonumu yaptım ben de.
Altı atsaydım bundan bir tane çıkartırdım.
Evet, şimdi 6 atmayı bekleyeceğim yine ben. Aa, Aybige bir 6 daha attı. Oyna bakalım 6'yı.
1, 2,
Çünkü pul çıkamıyorsun. Yok, buradan kızım. 3, 4, 5, 6.
5.
Evet.
<laughs> Ya altı atmayı hiç beklemeyeceğim.
Aybige ikinci pulunu da koydu.
Altı atmayı hiç beklemeyeceğim.
Evet. Ben yine 6 atmayı bekleyeceğim. 5 attım. Yine oynayamıyorum.
Bu ne şu?
Sen oyna bakalım.
Ben oynayabilirim.
Aa, yine 6 attı ama bu sefer mecbur oynayacağım. Çünkü orası dolu. Oyna bakalım 6'yı.
1, 2, 3, 4, 5, 6. <laughs>
Evet, şimdi ben yine 6 atmayı bekleyeceğim ya.
Ben beklemeyeceğim.
4.
Çok saçma bence.
<laughs> Aybige 1 attı. Evet, 1 oynadı Aybige. Şimdi de ben oynuyorum. 2. Yine ben çıkamadım Aybige. Sen benden çok öndesin. 5 oyna bakalım.
1, 2, 1, 2, 3, 4, 5.
Evet, aferin kızıma.
Ya ben çok mu şanslıyım ya?
Aa, 6 attım sonunda. Ben de bir tane çıkıyorum. Şimdi yine sıra sende.
Canım da
Aybige de 6 attı. Çıkacak mısın, oynayacak mısın peki kızım?
oynayacağım çünkü daha çok var.
Evet, daha çok var değil mi? Oyna bakalım 6.
Adım. Çıkarsam bunu alsam ama öldürürsün sen herhalde.
Evet, bana gelirse öldürmüş olurum. Bir daha başa döner. Sen bilirsin. Nasıl oynamak istiyorsun?
6'yı alayım şurada.
Nasıl oynayacaksın?
Ben adım atacağım.
Adım at bakalım peki.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Aferin. Belki de sen beni öldüreceksin biliyor musun? 4 attım. 1, 2, 3, 4. Şimdi sen 6 atarsan beni kırıyorsun biliyor musun?
İnşallah.
2. 2 oyna bakalım.
Evet. 5. Hızlı kaçıyorum senden. 1, 2, 3, 4, 5.
6 atayım en iyisi ya.
At bakalım. 6 attı Aybige gerçekten. 6 attı.
Söyleyince 6 attım.
Evet.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Evet, beni yine kovalıyor Aybige orada. Ben yine 5 attım. Çok hızlı kaçıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Aybige kaç attı?
6.
Yine 6 attı. Acaba dur şimdi, bence düşünmelisin. Acaba 6 ile çıkmalı mısın? Bunun çok az kaldı çünkü.
Tamam, çıkacağım.
Evet, çünkü çok az kaldı öbürü, değil mi?
Yiyemezsin sen beni.
Evet, zaten orası korumalı alan. O son çıkarttığını ben zaten yiyemiyorum. Şimdi atalım. 3 attım ben. 1, ay elimden düştü.
Korumalı yerde.
1, 2, 3. Evet, senin pulun korumalı yerde.
Bunun için sen bunu yiyemezsin.
Evet, onu yiyemem. At bakalım.
2.
2 attı. 2 ilerle. Say istersen kızım, bir dahaki seferde arkadaşların saymayı da öğrenmiş olur aynı zamanda.
Sen mi biraz?
1. Evet, at bakalım. 3 attı. Sayarak oyna.
1, 2, 3.
Aferin kızıma.
Yaklaştım sana.
Evet. Ben yine 1 attım.
Çok şans.
<laughs> Acaba sen beni öldüreceksin neredeyse. At bakalım. 3 attın. Oyna şimdi 3. Sayarak oyna, arkadaşların da öğrensin.
1, 2, 3.
Evet. Ben 2 attım. 1, 2 buraya geldi. Şimdi sen 1 atarsan beni kırıyorsun, biliyor musun?
6 attım. Nasıl yani?
Bak o hani korumalı alandaki taşın var ya. Eğer şimdi 1 atarsan beni kırıyorsun. 2 attığın yok, onunla oynama bence. Öbürüyle oyna, öbürüyle yaklaş. 1, 2, evet. Şimdi ben bakalım kaçabilecek miyim? 3 attım. 1, 2, 3. Eğer şimdi 4 atarsan beni kırıyorsun, biliyor musun? 3 attın. Bence yine o bir taşında oyna. Evet. 1, 2, 3 burası.
3.
Evet. Şimdi ben atıyorum.
İnşallah 6 atarım.
Bakalım hızlı kaçacak mıyım? Yine hızlı kaçamadım. 1. Şimdi 5 atarsan beni kırıyorsun. <laughs> İnanmıyorum. 5 attı Aybige.
Kırdı beni, geri yerime yolladı. Senin pulunu da doğru yere koy. Kırdı beni Aybige. Benim yine 6 atmam gerekecek. Atamadım. Şimdi Aybige oynuyor.
Ben gene 5 atarsam yerine koyacağım ben bunu.
Yok, yerine koymuyorsun artık, onu ilerleteceksin. Şimdi 1 veya 4 atarsan o pulunu kurtarmış oluyorsun kızım. 6 attın, mecbur bununla oynayacaksın. Bu pulunla.
Yok, ben bununla oynuyorum.
Onun da oynayamazsın. Onun turu bitti artık. O yeşil güvenli alana geçecek artık. Oyna bakalım altını.
Benim taşım bitti.
Evet, işte son taşın. Eğer onu da güvenli yere koyarsan sen kazanacaksın. Oyna bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir tane geriye götür kızım. Evet, şimdi doğru oldu. Şimdi benim 6 atmam gerekiyor.
Benim 1 atmam lazım.
Atamadım yine. 1 veya 4 de atabilirsin. Aa, 4 attın, o pulunu geç hadi içeri.
Ya ben sadece tek.
Bak böyle sayalım. Burada da ben yardımcı olayım. 1, 2, 3, 4. Bak bu da güvenli. 3 tanesi de güvenli alana geldi.
Sen de dur.
<laughs> Evet, daha benim 3 tanem duruyor. Bir tane geçebildim sadece. Aybige çok güzel oynuyor bu oyunu. Şimdi ben atıyorum. Aa, 6 çıktım ben de. Şimdi Aybige atıyor.
Aferin.
Artık bir tane pulu kaldı Aybige'nin. Sayarak oyna kızım.
1, 2, 3, 4, 5.
Evet, aferin kızıma. Şimdi ben yine attım. 3 geldi.
Ben 3 atarsam, ben 4 atarsam seni yerim.
Yok, burada yiyemezsin artık. Burası korumalı alan.
Hayır.
1, 2, 3. Şimdi at bakalım. 6 attı yine benim kızım ya. Oyna bakalım 6.
1, 2, 3, 4, 5.
6. Bir tane daha. Evet, hemen arkamda Aybige beni takip ediyor. Kovalıyor beni ya. 3.
Benden kocaman.
Acaba yakalayacak mı? 1, 2, 3. Eğer 4 atarsan beni kırıyorsun. 3 attın. Yine hemen arkama geldi Aybige. Bir tane daha. Evet. Şimdi ben atıyorum. Bakalım hızlı kaçabilecek miyim? 6 attım. Acaba taş mı çıksam, kaçsam mı? Taş mı çıksam, kaçsam mı? Taş mı çıksam? Ben taş çıkacağım.
Bana yaklaşmak için değil mi?
Evet. Şimdi bir atarsan beni kırıyorsun, biliyor musun? 6 attı Aybige. Koş koş.
2, 3, 4, 5, 6. Evet. Şimdi de 1, 2, 3, 4, 5 atarsam ben seni kırıyorum biliyor musun? Ama 4 attın. 1, 2, 3, 4. Hemen arkandayım. Kovalıyorum seni Aybige. At bakalım. 2 attı Aybige. Bir tane daha. Bir tane daha ilerle kızım. Evet, şimdi ben 3 atarsam seni kırıyorum. Ay, 6 attım ben. Nasıl yapsak acaba? Şöyle yapacağım ben. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilerledim.
Kıramadım.
Evet. Aybige 3 attı. Oyna bakalım. 3, 2, 3. Evet, sayarak oyna kızım. Arkadaşların da görsün. Şimdi ben atıyorum.
3.
3. Şimdi biraz yaklaşacağım Aybige'ye. 1, 2, 3. Aybige, eğer 4 atarsan oyunu kazanıyorsun biliyor musun? 1 attı. Ha, şimdi ben 4 atarsam Aybige'yi kırıyorum. Ay, yine şey yapamadım. Dur, dur, sıra bende, daha oynamadım. <laughs> Heyecanlanma, dur. <laughs> Dur, bekle kızım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 taneyle kovalıyorum Aybige'yi.
4 attım.
Aybige 3 atacak şimdi. 3 atman gerekiyor.
4 attım.
Yok, daha atmadın ki, şimdi atacaksın kızım. At bakalım. 4 attın, oynayamıyorsun. Bekle bakalım. Ay, ben 1 attım. Bakın 1 geldi benim. Ben şunu bir tane oynatayım.
Öndekini oynasana.
O at bakalım.
5.
5 attın, yine oynayamıyorsun. Ben yine 1 attım.
Yani
Evet, bir tane daha yaklaştım. 3 atarsan kazanacaksın Aybige. 1 oyna bakalım. 1 oyna. 1 attın çünkü. 1 oyna kızım. Şimdi de ben atıyorum. 5. İkisi de yetişemiyor. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen arkandayım. Şimdi 2 atarsa Aybige kazanacak arkadaşlar. 2 atarsa Aybige kazanacak. 4 attı. Şimdi sıra bende.
oynayamıyoruz.
Ben de 1 attım. Pardon, 1 değilmiş arkadaşlar.
3 3.
2 atmışım ben de.
3 3 3 attın.
2 atmışım. Bak 2 gördün mü kızım?
Sen
2 attım kızım bak. Şimdi 2'yi nasıl oynayabilirim? Böyle oynamam lazım. 1, 2. Şimdi Aybige 2 atarsa kazanacak. At bakalım kızım. 3 attı, oynayamadı Aybige. Şimdi ben yine 1 attım. 1 ile şöyle yaklaşayım. Çok heyecanlı artık. Aybige 2 atarsa kazanacak. 3 attı, yine olmadı. Ay, ben de kıramıyorum Aybige'yi. Ben de 4 attım. Acaba dur, ben daha oynamadım kızım.
1, 2, 3, 4. Aybige'yi kırmam lazım. At, 2 atarsa Aybige kazanıyor. 4 attı, yine oynayamadı Aybige. Ben 3 attım.
Ben seni götüreyim.
Götür bakalım, yardımcı ol bana. 1, 2, 3.
Bir.
Aybige'nin 2 atması gerekiyor arkadaşlar. At bakalım. 2. Aybige kazandı. Aybige son güvenli yere de getir bakalım kızım, buradaydın. 1, 2. Aybige kazandı. Yaşasın. Aybige hem de çok büyük kazandı değil mi? Benim daha 2 pulum duruyor değil mi kızım?
Üç bulun.
Arkadaşlarına anlat nasıl kazandığını.
Arkadaşlar sayılarım böyle yaptı. Babam çok az. Hiç fazla sayı atamadı. Bunun için de artık oyunları bozabiliyoruz.
Evet, Aybige kazandı. Tebrik ederim Aybige. Tebrik ederim seni. Aferin kızıma. Çok şanslıydın değil mi?
Senin sayıların hiç şanssız.
Evet, benim sayılarım çok şanssızdı. Peki şimdi bu videonun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Bye.
Bay bay.
Bye.